Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle T D seksen S ee, tanıtımını yapacağım, inceleyeceğim biraz. Çok fazla yok YouTube'da. Ben de bir incelemesini yapayım dedim, hazır elimde varken. Şimdi bu T D seksenin en çok tartışılan özelliği üç piston. Az mı yakar, çok mu yakar, boğulur mu, boğulmaz mı? Ee, üç piston olması yani mazotta bana bir şey göstermedi. Farklılık göstermedi. Bu mesela T D seksenin en kötü özelliğinden biri. Tarlaya gidiyorsun, hemen mazot bitiyor. Niye? Depo küçük. E, depo elli altmış litre bir şey. Yani seksenlik bir traktör için çok az bence. Eee üç piston boğulur mu? Bence ee, dört pistondan daha iyi çift sürüyor. dört piston bir traktörden. Çok güzel e, çifti var. Onu söyleyebilirim. Ama çok hantal. Ben hızlıyım, ben hız severim diyen adam bunu almasın. Şimdiden söyleyeyim ama yine de e, çok güzel çifti var. Çekişi güzel arkadaşlar. Şöyle bir teker, ön tekerden başlayalım. Ebatı on bir iki yirmi dört. Ağırlıklara bakalım. kırk kilodan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kırk kilodan ağırlık var arkadaşlar. Arka tekerler kaplama olduğu için yazmıyor. Evet, yazmıyor. Arkaya gelelim. Kaldırma kapasitesini bilmiyorum arkadaşlar. dört çıkışlı, dört valve. Sonradan kabin arkadaşlar bu. S'ler öyle oluyor. Şimdi içine geçelim. Arkadaşlar bu arada ee, aküsü zayıf olduğu için çalıştırıyorum. Şu an stop edersem bile çalışmaz falan. Öncelikle bir sol tarafında e, burada beş kırk beş kırk E ekonomi ayarımız var. Ellemeyeyim şimdi. Burada kuyruk mili. Şu an aktif değil. Aslında yukarı çekince aktifti ama bu boşta olduğu için yani bir şey fark etmediği için yukarıda kalsın diyoruz. Burada çok elin altına durmasın diye. E, levyemiz arkadaşlar, levye durmadan atılmıyor. Levye gerçekten çok güzel, yumuşak. Şu biraz sıkıntı.
Ha bak artık güzel geçiyor. Biraz sıkıntılıydı geçişleri ama şu an çok güzel. bir iki üç de çok güzel. Hiç sıkıntısı yok. Hidrolik ee, lift otomatik burada arkadaşlar. El gazımız. Kon, valfların kontrol şeyleri burada. Ee, başka gaz el frenine bağlı değil. Onu söyleyeyim. Direksiyon ayarı yok arkadaşlar. Çift çeker, e, manuel. Şeyde öyle. Ay adını unuttum ya. Diferansiyel. Arkadaşlar güzel bir traktör. Alacak olan alabilir. Güzel yani. Pek bir sıkıntısı yok. Debriyajı güzel, yumuşak, freni falan. Aç, arkadaşlar açık ve küreyeceğim. O yüzden ee, arkasında kürek var. Kanki küreği çevir. Küreği çevirsene. Küreği çevir, çevirsin arkadaş. Birazcık ee, açık beside. Evet. Hadi bismillah. Başlayalım. Ben şimdi e, arkadaşıma vereyim kamerayı. Dışarıdan bir çekim yapsın. El arabasında olduğu yerden çek. Frenlerini göstereyim, çekişini göstereyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, T D seksen bugün biraz şey olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, böyle vlog tarzı şeyler yapacağım. Videolar çekeceğim. K S C X altmış beş ile olsun. Bununla bunu artık bunu sattık arkadaşlar. Bu gidiyor. Yerine sıfır bir C X altmış beş C aldık. Ama bu güzel miydi? Güzeldi. Ee, pişman değilim yani. Dediğim gibi tek sıkıntısı depo. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.